Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 2025 yılında aileler için çok önemli olan bir konuyu, doğum ödemelerini konuşacağız. Asgari ücrete yapılan zamla birlikte bu ödemelerin miktarı da değişti. Doğum parası, çocuk yardımı ve emzirme ödeneği gibi desteklerin güncel rakamlarını ve başvuru şartlarını bu videoda detaylıca anlatacağım. Hazırsanız hemen başlayalım. Birinci doğum parası analık geçici iş göremezlik ödeneği. İlk olarak en çok merak edilen konulardan biri olan doğum parasıyla başlayalım. Bu ödeme, sigortalı çalışan annelere doğum öncesi ve sonrası toplamda 112 gün 16 hafta için ödeniyor. Çoğul gebeliklerde ikiz, üçüz ve B ise bu süreye ek olarak 2 hafta daha ekleniyor. Peki bu para nasıl hesaplanıyor? Günlük doğum parası, annenin son 12 aylık brüt kazancının 3'te 2'si olarak belirleniyor. 2025 yılı için brüt asgari ücretin 26.05,5 TL olmasıyla günlük brüt kazanç 866,85 TL'ye yükseldi. Bunun 3'te 2'si olan 577,9 TL. Bir asgari ücretli için günlük doğum parası miktarıdır. Bu günlük miktar toplam 112 gün ile çarpıldığında ortaya yaklaşık 64.72 4,8 TL gibi bir rakam çıkıyor. Bu ödemeler doğum izniniz bittikten sonra adınıza açılan Ziraat Bankası hesabına yatırılıyor veya PTT şubelerinden çekilebiliyor. Paranızı kontrol etmek için devlet üzerinden arama bölümüne geçici iş göremezlik ödeneği sorgulama yazmanız yeterli. İkinci yeni doğum yardımı çocuk yardımı. Bu yıl gelen en büyük müjdelerden biri de yeni doğan çocuklara yönelik destek ödemeleri. Cumhurbaşkanı'nın açıklamasına göre artık her çocuk için farklı miktarlarda ve düzenli ödemeler yapılacak. Bu yardımlardan annenin çalışıp çalışmadığına bakılmaksızın canlı doğum yapan tüm anneler yararlanabilecek. Başvurular ise Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı il müdürlükleri veya sosyal hizmet merkezleri aracılığıyla yapılabilecek. İşte 1 Ocak 2025'ten itibaren geçerli olacak rakamlar. İlk çocuk için bir defaya mahsus 5000 TL nakdi yardım verilecek. İkinci çocuk için ailelere aylık 1500 TL düzenli ödeme yapılacak ve bu ödeme 5 yıl boyunca devam edecek. Üçüncü ve sonrası için aylık 5000 TL düzenli ödeme sağlanacak ve bu destek de yine 5 yıl boyunca annenin hesabına yatırılacak. Bu destekler ailelerin maddi yükünü hafifletmeyi ve çocuk sahibi olmayı teşvik etmeyi amaçlıyor. Üçüncü emzirme ödeneği. Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından sağlanan bir diğer destek de emzirme ödeneğidir. Bu ödenek, doğum yapan sigortalı çalışan veya sigortalı eşi doğum yapan babalara bir defaya mahsus ödenen bir yardımdır. 2025 yılı için güncel emzirme ödeneği miktarı ise 728,95 TL olarak belirlendi. Bu ödeneğe hak kazanmak için doğumdan önceki bir yıl içinde en az 120 gün sigorta primi ödemiş olmak gerekiyor. Umarım bu video 2025 yılı doğum ödemeleri hakkında aklınızdaki tüm soruları yanıtlamıştır.
Unutmayın, bu destekler aile bütçenizi rahatlatmak için önemli fırsatlar sunuyor. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.